Merhaba arkadaşlar, Orta Seviye Farsça Hikayeler derslerimize hoş geldiniz. Bugün 7. hikayemizle birlikteyiz. Bugünkü hikayemizin başlığı Sut ve Beçe Hayali'yi taşıyor. Sut düdük demek ve Beçe çocuk, hayali, hayali, hayali çocuk. Düdük ve hayali çocuk. Dilerseniz hemen başlayalım. Sevomin bar butke der imtihane ranendegi şirket mikerdem. Evet, sevomin üçüncü demek arkadaşlar. Üçüncü bar kez, üçüncü kez butke, üçüncü kez idi ki der imtihane ranendegi. Ranendegi, ranende şoför biliyorsunuz. Ranendegi şoförlük. İmtihane ranendegi şoförlük imtihanında, şoförlük imtihanında şirket mikerdem. Şirket kerdem katılmak, şirket mikerdem katılıyordum. Şoförlük imtihanına, yani bu D, der, D, D anlamında ama burada E, A şeklinde çevirmemiz daha doğru olur. Üçüncü kez idi ki otobüs şoförlük imtihanına katılıyordum. Heyli negeran budem. Evet, heyli çok, çok fazla, negeran endişe demek, endişeli demek. Çok endişeli idim, çok endişeliydim. Ama ba dideni, ba ile diden görmek, görmek ile, neyi görmekle? Efseri. Efser memur demek, polis memuru. Buradaki trafik polisini kastediyor. Polis memurunu görmekle ne oldum? Polis memuru ki polis memurunu burada anlatıyor. İmtihan mi girift? Evet, yani imtihan giriften, yani imtihan yapan, sınav yapan, imtihan yapan polis memurunu görmekle ne oldum? Negeraniyem yani endişem kemter şot. Kemter şot yani azalmak. Azaldı. Evet, polis memurunu görmekle hangi polis, ne yapan polis memuru, onun niteliğini anlatıyor. İmtihan yapan polis memurunu görmekle endişem azaldı. Çünkü o kıyafeyi mehribani daşt. Çünkü o kıyafe yani görünüm, kılık kıyafet, görünüm. Nasıl bir görünüm? Mehribani. Mehriban şefkat demek arkadaşlar. Mehribani şefkatli. O şefkatli bir görünüme sahipti. Daşta sahipti. Efser, memur, polis memuru. Ezmen hast ki, ezmen benden hast istedi ki be yek hıyabani şuluğ beremem.
Evet, polis memuru benden istedi ki beyek hıyaben şuluh. Hıyaban cadde, şuluh kalabalık, kalabalık bir caddeye gideyim. Evet, polis benden bunu istedi. Der anca, anca orada, der anca orada, behubi iyi bir şekilde, behubi iyi bir şekilde ranendegi şoförlük kerdem yaptım. Evet, orada iyi bir şekilde şoförlük yaptım. Bed sonra u goft ke, sonra o dedi ki beyek kuçe berevem. Sonra o dedi ki yek kuçe, kuçe de sokak demek arkadaşlar. Ara sokak, bir sokağa gideyim. Evet, mutmain budem ki, mutmain emin olmak, mutmain şoden emin olmak. Burada tabi şodenin geçmiş zaman buden olarak kullanılıyor. Emindim ki kabul mişevem. Emindim ki kabul olacağım. Yani sınavı geçireyim. Emindim ki kabul olacağım, kabul olacağıma emindim. Yani bu şekilde de çevirebiliriz. Çünkü ihsas mikerdem ki, ihsas kerden hissetmek. Çünkü hissediyordum ki kerden mikerdem, hissediyordum ki efser, memur, ez ranendegi men, benim şoförlüğümden rezayet daret. Yani rezayet daret yani onaylayacak. Yani ben emindim ki çünkü hissediyordum ki memur benim şoförlüğüme onay verecek. Yani onayı vardır diye hissediyordum. U tebessüm kert, tebessüm etti. O tebessüm etti ve goft ve dedi. Hayal kon, hayal et ki beçeyi bir çocuk nagehan ansızın birdenbire, nagehan ansızın birdenbire vesete kuçi sokağın ortasına, veset orta, sokağın ortasına miperet atladı. Yani periden atlamak, uçmak anlamlarında. Burada atlamak anlamında tabii ki. Hayal et ki bir çocuk ansızın sokağın ortasına atlıyor. Miperet atlıyor. Pes sonra vekteki sut zedem, sut zeden düdük çalmak. Vekteki pes vekteki sut zedem düdük çaldıktan sonra belafasile yani durmadan hemen belafasile durmadan ara vermeden tevakkif kon. Tevakkif kon, tevakkif kerden yani durmak. Düdük çaldıktan sonra ben düdük çaldıktan sonra durmadan hemen dur. Evet, bu şekilde bir konuşma geçiyor aralarında. Polis memuru bunu istiyor. Devam edelim buradan. Son paragrafa geçelim. Men be ranendegi idame dadem. Ben şoförlüğe idame dadem, idame daden devam etmek. Ben şoförlüğe devam ettim. Pes sonra ez müddeti kutahi, müddeti kutahi kısa bir süre efser Pardon. Ben burada yanlış gördüm. Pes ez müddeti kutahi. Kısa bir süreden sonra, burada pes'i görüyoruz. Kısa bir süreden sonra efser, memur, trafik polisi, sute bolendi keşit. Yani uzun bir düdük keşit, yani çekti ama tabii çaldı. Burada uzun bir düdük çaldı. Müddeti tul keşit, uzun yani tul uzun, müddeti süre, uzun bir süre sürdü. Ta tesmim bigirem. Evet, uzun bir süre sürdü ki karar vereyim. Tesmim griften karar vermek, tesmim bigirem. Uzun bir süre sürdü ki karar vereyim. Nagehan ansızın para ayağı rüye tormoz, tormoz fren arkadaşlar. Fren üzerine kozaçtan koydum. Evet, yani ansızın frenin üzerine ayağımı koydum. Ama tabii bayağı uzun bir süre sürmüş karar vermesi. Ve her ikimiz be terefe colo pert şodim. Ve her ikimiz öne doğru, ön tarafa doğru pert şodim. Yani fırladık, düştük. Yani öne doğru savrulmuşlar. Pert şodan savrulmak, fırlamak, düşmek anlamlarında. Efser ba esabaniyet bemen nigah kerd. Efser, memur, trafik polisi, ba esabaniyet. Esabaniyet yani sinirlilik, sinirlilikle, sinirli bir şekilde bemen bana nigah kerd. Nigah kerden bakmak, bana baktı sinirli bir şekilde ve goft ve dedi. Beraderimen, benim kardeşim, kardeşim. To, sen, to ki, sen ki an beçera o çocuğu zirkerdi. Yani altına aldın. Zirkerden altına aldın. Üstünden geçtin. Ve koştu ve öldürdün. Evet. Yani dediğim senaryoya uymadın. Yani bu şekilde arkadaşlar bu hikayemizi de bitiriyoruz. Kısa bir hikayemizi gördüğünüz gibi. Bir diğer hikayede görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.